Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir C Sharp Windows Form dersinde karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber kütüphane otomasyon projesi yapacağız. Öncelikle şunu belirteyim. E, projemizde bir database vesaire, e, application programming interface yani e, A P I olmayacak. Sadece e, daha iyi öğrenmek amacıyla programlamayı, daha çok C Sharp formu e, böyle bir şey yapacağız. Yani bunu C Sharp Form dersleri işin ders olarak düşünebilirsiniz. E, bu şekildeydi. Haydi o zaman videomuza geçelim arkadaşlar. Evet, şimdi öncelikle sizden istediğim bir şey var. Ee, bir tane form projesi oluşturun. Normal bir tane kütüphane otomasyon ismini verdim. Siz başka bir isim verebilirsiniz. Ee, gidiyorum arkadaşlar. Mesela bunu text'ini değiştirmek için ne yapıyordum ben? Properties diyordum. Buradan text'ine örneğin bir isim verelim. Ne diyelim? Kütüphane diyelim. Kütüphane otomasyon dedim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Ee, bunun arka planını değiştirelim. Properties diyelim. Veya arka planını şöyle değiştirebiliriz. Mesela bu form yüklendiği zaman form bir nokta load diyoruz biz buna. Form bir load işlemi arkadaşlar, form yüklendiği zaman çalışacak metotlara verilen isimdir. Geliyorum arkadaşlar. Mesela this üzerinde çalışmış olduğum formu gösterir. This nokta backcolor eşittir system colors dot, buradan mesela verebilirim. Mesela ben blue olmasını istiyorum. Veya şöyle yapayım. Mesela control space değil, bize ne öneriyor? Mesela this nokta backcolor background. Bakın burada bir sürü şey var arkadaşlar. Backcolor eşittir e, colors diyebilirim. Color nokta blue diyebilirim mesela. Bakın bu şekilde de olur. Mesela color kütüphanesini kullanabilirim. Bu color kütüphanesi system nokta drawing nokta color'da arkadaşlar. Color diye bir tane kütüphanemiz var. E, kütüphane diyorum, özür dilerim. Bir class'ımız var arkadaşlar. Bu şekilde diyorum kütüphane otomasyon projem. Şimdi arkadaşlar öncelikle kütüphane otomasyon projemize bir giriş ekleyelim arkadaşlar bence. Toolbox'ımı açıyorum. Geliyorum buraya bir label koyalım önce. Label. Label'ımı aldım. Koydum, sürükledim buraya. Properties diyelim. Buradan fontunu şöyle bir kalın yapalım. Ya hey olsun ve uzun bir şey, e, yirmi sekiz punto büyüklüğünde olsun. Geliyorum buraya. Kütüphane otomasyon. Otomasyon dedim. Kütüphane otomasyon. Ondan sonra buraya mesela üstte bir tane navbar ekleyebiliriz. Navbar dediğim bir buna menu strip diyoruz. Menu strip.
Mesela gelelim buraya. Kapat tuşu olsun burada. Ondan sonra yeniden başlat diyelim. Yeniden başlat. Şimdi arkadaşlar, bunlara tıklandığı zaman oluşacak işlemleri örneğin this nokta kapat to step menu item dot e, click demiş. Bu arkadaşlar şu işe yarıyor. Ee, mesela ben buraya şimdi mesela menü strip ne işe yarıyordu? Üstte bir tane navbar olmam, e, üstte bir tane navbar olmasına yarıyor arkadaşlar. Bu navbarda örneğin buna tıkladığım zaman ne olacağını göstermek için bunu iki defa tıklıyorum. Kendisi otomatik bana metot tutuyor. Yani kapat tool'una tıklandığı zaman olacak metodu ve olacak şeyleri, işlevleri ben buraya yazıyorum, kodları. Yani arkadaşlar, şöyle bir şey yapalım. Siz de benim gibi e, oluşturun. Mesela buraya bir new folder diyelim. Bu işlemlerimiz, e, işlemlerimizi tutacağımız bir e, klasör ekleyelim buraya. Örneğin ne diyelim? Form işlemleri dedim. Form işlemleri. Evet. New class dedim buraya. Buraya mesela işlemler diyelim. İşlemler. Bunu public yapalım ki arkadaşlar. Public ne demekti? Ee, public sayesinde her taraftan erişilebilir hale geliyordu. Her yerden erişilebilir. Çünkü ben bunu private yaparsam form birde çalacağız. Çalmaz mesela private dedim. Private. Ne diyor bakalım? Elements defined on namespace cannot be explicitly declared as private, protected, protected internal or private protected. Yani burada private gerek yok. Neyse, biz şu an kafanızı çok karıştırmayın. Public diyelim ben de. Siz de public diye. Buraya bir metot yazalım arkadaşlar. Public static olsun. Yani e, static seçmemin nedeni şu. E, bunu new'lemeyle uğraşmayalım. Direkt örneğin işlemler nokta dediğimiz zaman gelsin bu metot. Void dedim. Kapat diyorum. Ne yap ne yapacağım burada? Mesela e, Dialog Result sınıfını kullanabiliriz. Dialog Results e, pardon, enum kullanabiliriz. Örneğin buraya result diyelim. Eşittir. Message box nokta show, bak işte bu metot ne işe yarayacak? Daha sonra yazdığım şey. E, message box nokta show dedim. E, kapatılsın mı? Bir dakika. Uygulama kapatılsın mı? Dedim. Sistemden gelsin. Message box buttons nokta cancel olsun. Veya evet hayır olsun.
Sonra bir parametremiz daha vardı bizim. Neydi o da? Ee, message box icon nokta, örneğin bu bir question olabilir. Soru işareti. Sonra switch yapısını kullanabilirim burada. Hem daha avantajlı. Switch result aldım arkadaşlar switch'e. Geliyorum. Bir kural yazayım. J S dialog result dot yes. Yes'e tıklandığı zaman ne olsun? Application nokta exit olsun. Break koyalım bir tane. Sonra ne olsun? J S dialog result nokta hayır no dediğim zaman application nokta exit yok, e, no dediğim zaman kapanmaması lazım. O yüzden bir şey yapmama gerek yok aslında burada. Break. Default. Default dediğimde hiçbir şey olmazsa, hiçbiri çalışmazsa, bu yazmış olduğum kuralların hiçbiri çalışmazsa ne olsun? Bir şey olmasın dedim. Şimdi ise form bire geliyorum. Kapata tıkladığım zaman işlemler nokta kapat çağıracağım bu şekilde. Ayrıca şöyle bir şey yapabiliriz bence. Ee, Solution Explorer'ında Properties'ime geliyorum. Buradan settings nokta settings diyorum. Bu settings'te e, kendi uygulamamın ayarlarını şey yapabilirim. Mesela ne? Kullanıcı mesela örneğin e, message box'ında örneğin şey desin. Mesela örneğin şimdi görürüz mesela, e, mesela e, şey diyelim. E, kullanıcı okudu mu? Okudu mu? Type'ı şöyle olsun. Bool türünde olsun. User türünde olsun. Varsayılan değeri false. Yani sıfır, e, bir dakika, false diyorum. Tam bir dakika, şunu şu satırı sileyim. Bu satır fazla oldu. Ee, bir dakika ya. Remove setting edit. Neyse, bu böyle kalsın, sıkıntı değil. Bu böyle kalsın, diğer sıkıntı değil. Şimdi bu kullanıcı okudu mu ayarım arkadaşlar. Bu setting nokta settings dosyasında arkadaşlar uygulamanızın e, ayarlarını yapabilirsiniz. Arkadaşlar burada hatta konumunu gösteriyor. E, ayarlarını yapabilirsiniz. Mesela name ne? Kullanıcı okudu mu derim ben. Type türü bool, scope user değerine. Value'su false, yani varsayılan değeri false olacak. Şimdi mesela örneğin işlemler class'ına bir metot daha ekleyelim. Şunu kontrol D diyebilirim. Ee, bir dakika, şöyle yapalım. Public static void Mesela örneğin nasıl desek, mesela bizim bir şöyle bir şey yapalım. Ee, mesela hoş geldin yazısı olsun. Hoş geldin. Hoş geldin. Kullanıcı. Kullanıcı olsun bir metot ismi. Şunları bir dakika. Ctrl X dedim. Kestim bunu. Geldim böyle. Şöyle yaptım. Buraya Ctrl V diye yapıştırdım. Şimdi bu hoş geldin kullanıcı mesela uygulamayı ilk başlattığımız zaman bana desin ki örneğin şunun bir kontrolünü yapsın önce. If properties nokta settings nokta default nokta ee, burada benim ha, kullanıcı okudu mu? Bir kontrol etsin. Eşit eşittir false'sa o zamanki değeri başlangıçta çünkü false. Ne desin? Message box nokta show uygulamaya hoş geldin desin. Uygulamaya hoş geldin. Uygulamaya hoş geldin. Bu uygulama bir kütüphane kütüphane otomasyon, şuraya bir en atayım. Otomasyon uygulamasıdır. Uygulamasıdır. Sıdır. Gelecek yer sistem olsun. Sistemden gelsin arkadaşlar bu. Ee, sonra message box buton nokta ok olsun. Sadece tamam desin. Veya evet desin. Ya ok desin. Sadece ok desin. Başka bir şey demesin. Bunun görünümü message box buton e, message box icon icon'a gitsin. E, information yani bilgilendirme türünde bir mesaj olsun bu. Tamam mı? Sonra ne yapsın biliyor musun? Ee, sonra mesela properties nokta veya şuraya bir şey tanımlayalım şuraya. Var yol diyelim. Ben bu kadar uğraşmaya gerek olmaz. Var bu yani bu adresin bir yolunu tanımlayalım biz. Var yol eşittir properties nokta settings nokta default diyelim. Şimdi yol nokta yol nokta kullanıcı okudu mu? Eşittir true'ya çekelim ki e, bir dahaki kontrolünde şey olmasın. If else dedim. Veya else if mi tam hatırlamıyorum bunu. Else if Else if olması lazım. Bir diğer şeyimiz nasıl, nasıl olsun? Properties nokta settings nokta ee, direkt şunu alabilirim aslında. Yol nokta kullanıcı okudu mu? Eşit eşittir true ise ne desin? Ee, message box nokta show merhaba tekrardan hoş geldin. Bu şekilde desin bana. Ee, bu şekilde. Yani şunu demek istiyorum aslında ben. Başlangıçta bunu kontrol etsin ki yani kullanıcı ilk girdiği zaman böyle mesaj versin. Ama eğer ki bu sonra bunu mesaj aldı ya kullanıcı, ok tuşuna tıkladı. Hatta şöyle bir şey yapabiliriz aslında. Veya yok. E, aklıma bir şey geçer şimdi, gerek yok ona. Şimdi ok tuşuna basacağı için, çünkü tek bir tuş var. Bir dakika. Ok tuşuna basacağı için zaten o mesajı aldı ya. Bir daha o mesajı almasın. Onun yerine bunu alsın. Merhaba, tekrardan hoş geldiniz. İşte deneyelim mesela. Ee, başladığı zaman işlemler class'ındaki hoş geldin kullanıcı metoduna gitsin. Şuradan form bir load'a geçelim. Neresi mesela? İşlemler nokta hoş geldin kullanıcı desin. Kontrol F beş diyelim. Şimdi ilk çalışacağı zaman bir dakika, bir hata verdi. Expected dedi. Şurada bakayım bakayım. Şu metoda şey kalmıyor. Şöyle yapayım. Heh. Syntax hatasımız vardı. Onun için çözdük. Şimdi arkadaşlar ilk geldiği zaman bakın bana bunu veriyor. Mesela ilk geldiği zaman bu ayarı kontrol etti ya. Bu ayar normalde ne? Hemen gidelim bir set settings'e. Normalde bu değer şu anda false. Value değeri şu anda bu false arkadaşlar. Bu false olduğu için bunun kontrolünü buradan yapıyor. Ne diyor? Bu yolu kontrol ediyorum ben. Yoldaki kullanıcı okudu mu değeri false olduğu için bunu çağıracak. Çünkü daha yeni sisteme giriş yaptı. Sonra ne olacak? Ben tamam dedim. Kütüphane otomasyon açıkta tuşla kapat diyelim. Uygulama kapatılsın mı? Evet dedim. Kapandı. Metotlarımız çalışıyor. Şimdi ise setting nokta settings dedim. Kapatıp açayım.
Ee, şey metodunu unuttuk arkadaşlar. Burada yol nokta save changes, pardon, save ayarı var burada. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar. Bundan dolayı şey yapmadı. Yol nokta save, yani bu yaptığımız ayarı kaydetmemiz lazım. Tamam mı? Bunu vermemiz lazım bu metoda. Tekrar çalıştıralım. Şimdi kaydetmediği için bizi tekrar false olarak algılayacak. Ee, bekliyorum, bekliyorum. Heh. Uygulamaya hoş geldik. Şu anda false değerinde. Tamam dedim. Açıldı. Kapat dedim. Uygulamayı kapatalım. Evet. Şimdi burasını geçtim. Şimdi geliyorum. Bunu true hale çevirdi mi? Hemen bakalım. Bakın. Şöyle bir start diyelim tekrardan. Bakın. Merhaba. Tekrardan hoş geldin. Yani bu true olduğu için şu andaki bu değer bana bunu çağırmadı. Tamam dedim. Bakın bu şekilde giriş yaptı. Yani umarım anlamışsınızdır yazdığım kodları. Şu anda bu settings value değeri, ha bu varsayılan value değeri arkadaşlar. Bu illa burada true olacak diye bir şey yok. Şu anki değil bu. Varsayılan olarak, yani uygulama başlamadan önce, örneğin uygulama sıfırladığınızda, örneğin yeni bir, bir yani yeni bir uygulama kurduğunuz diyelim. İlk defa çalışacağı zaman false değerini alacak anlamına geliyor. Ee, şu metodu kesinlikle unutmayın. Yol nokta save, yani e, bu ayarı kaydetmek için properties nokta setting nokta default kullanıcı false, bu true hale geldi mi sonra bunu kaydetmem lazım. Bu şekilde kaydediyorum. Umarım anlamışsınızdır. Kaç dakika olmuş? on yedi dakika olmuş. Ee, yeniden başlatma metodunu yazalım. Sonra şu anlık bitirelim arkadaşlar. Ee, kapat. Şuraya bir tane public static void yeniden başlat dedim. Şunu alabilirim. Kontrol E. Uygulama yeniden yeniden başlatılsın mı? Ayarınız ayarları kaydedin dedim. Yes no versin. Eğer ki yes tuşuna tıklarsa bu sefer restart metodu var. Application nokta restart. No derse bir şey olmasın. Normalde de bir şey olmasın. Kontrol F diyorum, çalıştırıyorum. Bakın merhaba tekrar hoş geldin dedi bana. Sonra açıyorum. Yeniden başlat metoduna bakalım.
Ee, bu şeyi vermedik. Onun yolunu vermedik. Hemen verelim. Yeniden başlat metodu. Yeniden başlat tıkladığım zaman işlemler nokta yeniden başlata gitsin. Bu şekilde kontrol F beş diyorum. Merhaba, tekrar hoş geldin. Yeniden başlat. Uygulama yeniden başlatılsın. Ayarları kaydedin. Bir şey, hayır dersem bir şey yapmaz. Evet dedim. Bakın yeniden başlatmış oldum. Kapat diyorum. Uygulama kapatılsın. Evet. Ee, bu dersimiz böyle böyle geçsin. Yani böyle bitsin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay. Ve lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.